Bir Japon masalı. Aptal ile Kurnaz. Bir zamanlar Dankuro ve Takuro adlarında iki kardeş yaşarmış. Dankuro büyük kardeşmiş. Zenginmiş zengin olmasına ama son derece aptalmış. Küçük kardeş Takuro ise çok fakirmiş ama çok kurnazmış. Takuro bir gün çay demlemek için su kaynatıyormuş. Ama çaydanlıktaki su fokurdayıp taşmaya başlayınca Takuro çaydanlığı ateşten kaldırıp yere koymuş. Tam bu sırada kardeşi Dankuro ziyaretine gelmiş. Dankuro ateş üstünde olmamasına rağmen içinde suyun hala kaynadığı çaydanlığı görünce şaşkınlıktan ağzı açık kalmış. Demek senin böyle sihirli bir çaydanlığın var, demiş Dankuro. Kendiliğinden suyu kaynatıyor. Evet, demiş Takuro. Bu sihirli bir çaydanlık. Suyu içine koyduğun anda kendi kendine ısıtıyor. Ateş gerekmiyor. Ama bu çok nadir ve pahalı bir çaydanlıktır. Bunu bana satmak istemez misin? Diye sormuş heyecanla Dankuro. Ne kadar istersen vermeye hazırım. Anlaşmışlar ve iki altına Takuro çaydanlığı kardeşine satmış. Dankuro sevinçle evine gitmiş ve karısına sihirli çaydanlığın ne kadar ucuza aldığını söylemiş. Çaydanlığı temizleyip içine su koymuşlar. Sonra masanın üstüne koyup suyun kaynamasını beklemeye başlamışlar. Ama çaydanlıkta hiçbir değişiklik olmuyor, su ısınmıyormuş bile. Dankuro öfkeyle kardeşinin evine hesap sormaya gitmiş. Aa, ama sen bu çaydanlığı ovmuşsun galiba, demiş kardeşi Takuro. Çok yazık, çok yazık. Çünkü çaydanlık ovulduğunda, temizlendiğinde sihri kaybolur. Bunu sana söylemeliydim. Bir başka sefer Takuro ahıra samanların ve at dışkılarının arasına iki altın para bırakmış. Abi Dankuro ahırda altınları görünce Takuro'nun altın dışkılayan bir atı var sanmış. O atı kendisine satmak için Takuro'ya diller dökmüş. Sonunda on altına atı satın almayı başarmış. Yolda da Takuro'yu nasıl kolayca kandırdığını, bu atın dışkıladığı altınlarla ona ödediği parayı on günde çıkaracağını, yakında da zengin olacağını hesap ediyor ve çok seviniyormuş.
Evde bu değerli at için hemen yeni bir ahır yaptırmış. Yerleri ahşapla döşetmiş. Sonra atın dışkısını yapmasını beklemeye başlamış. Ama nafile. Bu atın dışkısının öteki atlarınkinden hiçbir farkı yokmuş. Hırsla kardeşinin evine gitmiş. Ona kendini kandırdığını, bu atın da diğerleri gibi sıradan bir at olduğunu anlatıp parasını geri almak istemiş. Ama kardeşi sakin bir sesle şunu sormuş. Bence sen at için yeni bir ahır yaptırdın ve yerleri de ahşapla döşettin, öyle mi? Oysa bu atın toprak zeminli bir ahırda kalması gerekiyordu. Bir kere bile at ahşap zemine basarsa bütün sihri kaybolur. Ah, ne büyük bir hata yaptın, ne büyük aptallık ettin. Sana her gün altın verebilecek sihirli atı ne hale getirdin, demiş. Dankuro ise hiç cevap vermeden evine dönmüş ve uzun uzun düşünmüş.